Merhaba, Ahmet Yaşar ben. İzin Yolu Sigorta Genel Müdürüyüm. İzin Yolu Sigorta bu izin yolu konsepti içerisinde bir proje. Türkiye'ye gelmekte olan gurbetçilerimizin yılın belli dönemlerinde gelirken gümrük kapılarında beklememelerini sağlamak üzere oluşturduğumuz bir proje. Projenin birkaç aşaması var. Bunlardan en önemlisi uzun saatler boyunca, günler boyunca yollarda Türkiye'ye girmeye çalışan gurbetçilerimizin gümrük kapılarında sigorta poliçesi olmadığı için beklemelerini engellemek. Bunun için de Türkiye'de zorunlu olan trafik sigortasını ve yine gurbetçilerin Türkiye'de ihtiyaç duyabilecekleri kasko sigortalarını izinyolusigorta.com online adresinden girerek daha Türkiye'ye gelmeden, hatta evlerinden çıkmadan bile araç plakalarını, motor şasi numarasını girerek alabilecekleri bir sigorta projesi bu. Biliyorsunuz Türkiye'de boğazları geçtikten sonra, yani Rumeli tarafını geçtikten sonra Avrupa'daki birçok sigorta poliçesi hem trafik açısından hem kasko açısından teminatta değil, geçerli değil. Dolayısıyla bu hem gümrük kapılarından içeri girmeyi engelliyor hem de Türkiye'de olası bir kaza sırasında ya da bir trafik kontrolü sırasında da gurbetçilerimizin zor anlar yaşamasına ve maddi kayıplara uğramasına sebep oluyor. Tüm bunları ortadan kaldırabilmek için ve saatlerce gümrük kapılarında beklemelerini engellemek için biz izinyolusigorta.com projesini geliştirdik. Projede demin de söylediğim gibi izinyolusigorta.com'a girerek sigorta yaptırmak istedikleri araçlarının plakalarını, motor numaralarını, şasi numaralarını, adres ve isimlerini girdiklerinde biz poliçeyi otomatik olarak Avrupa'nın da saygın şirketlerinden HDI gibi, Mapfre gibi, Zürich gibi, Sompo gibi, Demir Sigorta gibi, Allianz gibi bir takım sigorta şirketlerinin en uygun fiyatlarını oluşturacağız ve sigortalarımıza, gurbetçilerimizin hizmetine sunacağız. Onlar da poliçelerini, PDF'lerini çıktı olarak alabilecekler ve Türkiye'ye geldiklerinde de hiçbir sıkıntı yaşamadan sorunları çözülmüş olacak. Onun dışında yine Türkiye'de araçlarında bir arıza meydana geldiğinde, işte lastik patlaması, benzin bitmesi ya da başka mekanik bir takım arızalarda da yine 7/24 bize ulaşabilecekler ve bu sorunlarını giderebilecekler.